Cumhurbaşkanı Erdoğan, Le Point dergisinin kapağına taşıdı. Bu dikkat çeken bir gelişme. Derginin özel sayısında 2025 Yeni Dünya Düzeni temasıyla birçok lider yer aldı. Aralarında Erdoğan da var. Erdoğan bu capcanlı kapakta Trump, Xi Jinping ve Putin gibi isimlerle birlikte anılıyor. Vazgeçilmez bir aktör olduğu vurgulandı. Le Point daha önce Erdoğan'ı diktatör olarak nitelendirmişti. Şimdi ise onun önemini kabul etmek zorunda kaldı. 2025 yılı için öngörülen yeni dünya düzeni küresel güç dengelerini değiştiriyor. Erdoğan bu dengenin merkezinde. Fransa'nın önde gelen dergisi dünya sahnesinde güçlü bir mesaj veriyor. Liderlerin birleştiği bir an. Geçmişteki eleştirilerine rağmen şimdi onun stratejik rolünü kabul etmek zorunda kaldılar. Değişen bir dünyanın yansımaları. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderlerin arasında yer alarak küresel gündemi belirlemeye devam ediyor. Stratejik önemi büyüyor. Gelecekte global siyasette neler olabileceğine dair önemli ipuçları var. Bu izlenmesi gereken bir gelişme. Erdoğan, uluslararası arenada kendi ağırlığını koymayı başarıyor. Yeni dünyanın en önemli isimlerinden biri haline geldi.